Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in 11. bölümündeyiz. Ama ben neden böyle bir başlangıç yaptım? Neden böyle bir fotoğraf var? Çünkü videonun yani başlangıç yerini silmişim. Video durmuştu. O yüzden yani durduğu için başka bir kayıt aldım ve o kayıtı yanlışlıkla sildim. Her neyse, umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Yeter artık ya. İkide bir videoyu durduruyorum. Şu kulaklığı da sinirlendim ya. Kulaklık çok sorun yaratıyor. Kablo tutucu alacağım. Çünkü yani kabloları çok uzun ve çok gereksiz yani. Orama burama şey oluyor. Ne oluyor, kaşınıyorum. Dediğim gibi kablo tutucu alacağım yakın bir zamanda. O kabloları bir yerde tutmam lazım. Şuradan bir taş kılıç. Şunu al. Hemen abi ortaya bıraktık yalan. Neyse, şuradaki tier 2'ye gidelim. Ondan sonra double tier 2'ye gideceğim. Arkadaşlar bugün konu al tamam. Bugünkü konu nefret ettiğim bir olay hakkında yani. Solo SG hakkında ve nefret ettiğim bir olay hakkında dediğim gibi, tekrar dediğim gibi. Yani ne olabilir? Zaten çok basit, solo SG'ye gelince akla ne gelir? Tek başına oynamak gelir. Ya da talihsizlikler gelir yani solo SG'de. Ama o tek başına oynama şeyi hikaye. Öyle bir şey yok. Solo SG'de tek başına oynamıyorsun. 1000 tane team, 1000 tane makro %100 çıkıyor. Yani %100. Veya bana mı denk geliyor anlamadım ama yani geçen el solo SG oynuyorum. İkili team. Ama yani her öyle şey de değil. Nasıl diyeyim? Ayrı ayrı da takılmıyorlar. Bildiğin normal 24 kişide nasıl takılıyorlarsa aynı, hiç rahatlarını bozmamış arkadaşlar. Aynı takılıyorlardı. Hop hop. Şunu da al. Şunu şöyle. Aha lan, demir kılıcı attık. İşte gibi hiç rahatlarını bozmamış o arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Şerefsizliktir ya. Solo eşçi çıkıyor. Gerizekalı mısınız? Gidin 24 kişilikte oynasın da ne bok var da hani solo oynayanların emeğini çalıyorsunuz. Yeminim gerizekalılık ya. Gerizekalılıktan başka bir şey değil bu. Salaklar yani ya. Cidden salaklar. İnadına mı yapıyorlar? Bir de sinirlenme olay hem yani şeyde teamlerde hem de birisi makroydu. Ya o yüzden ultra bir sinirlenme yaşadım. Ah. Hop. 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 Öl lan. Oha. Oha.
Aha! Katniss lan. <laughs> Abi. Abi. 10 numara bir Katniss. Şimdi biraz kaçalım. Şöyle yukarı çıkalım. Adam gelse de fall damage'den öldürebiliriz zaten. Adam bir F3A. O ne oldu lan? Abi CTRL alışkanlık ya CTRL alışkanlık olmuş. Hep basıyorum ya birden diyor. Şimdi at abi şunu şunu. Şunu at, tamam. Full setiz. Şunları atalım. Bunlar gereksiz şeyler. Şunu at, tamam. 2 tane diamond'ımız var. Hiç o adama takılmayacağım. Direkt bir diamond kılıç yapacağım kendime. Ya sıçarım, fall damage yok. Ne gibi yani normal 24 kişilikte oynamıyorlar. İnadına şerefsiz. Çünkü şerefsizler. Adamlar şerefsizin önünde giden olduğu için inadına giriyorlar soloya. Yaptıkları tek şey şerefsizlik ibnelerin. Yani o yüzden yani emek hırsızları şerefsizler. Ya sırf ibneliğine adamlar sinir etsin. Anası, kendi diyor ki yani o adam içinden diyor benim anama babama küfür etsin günah girsin o. Diyor gerizekalı beyin özürlü arkadaş. Arkadaşlar hatta ikili team olduğu için. Üçlü team var mıdır bilmiyorum. O da vardır. Yakında o da çıkarsa o da. Şimdi bir F3'e çekelim şöyle. Zaten 5 kişi kalmış. Bir de solo'da zaten şey biliyor musunuz bilmiyorum da yani. Normal 24 kişide 3 kişi kalınca deathmatch başlıyor. Bunda 2 kişi kalınca bence gayet de mantıklı olmuş. Zaten 12 kişi başlıyor oyun. 2 kişi deathmatch'in kalması güzel olmuş bence. 3 kişi iyi ki de kalmamış. Teamler yüzünden boşuna sinir krizi geçirmeyiz. O sayede. Şimdi şunu yiyelim de be. Hop at şunu kaptan. Hocam nereye gidiyorsun? Hocam, hocam. Hop. Hop hocam. GG hocam. Şimdi adam gelmiyor. Hemen şöyle bir envanterden gördüm adamı. Şunu şöyle atalım. Şunu şöyle atalım. At. Bir tane yeter. Şunu at. Bu şekil şey yapalım. Tamam. Bir adam da şurada. Abi yeminle video kapanacak diye sinir krizi geçireceğim. Sabahtan beri video kapanıyor. Dur şimdi. Adam demir kılıçla bir ok yollayak. Kaçıyormuş gibi yapalım. Sanki canımız azmış gibi. Fall damage yedirelim bu arkadaşa. Abi.
Hop. Güzel. Abi. Biz de şöyle bir kaçalım gibi yapalım da. Hop. Her neyse ya, bu adama targetlanacağım. Mecburen. Niye mecburen? Çünkü 4 kişi 3 kişi kalsın. Chest açmaya gerek yok zaten. Neredeyse her şeyimiz tamam ekipman olarak. Adam da oklarımızı topluyor. Yakınlaşınca şey yapacak. Bize ok yollayacak sanırsam. Şimdi çakmakla da yakılır. Bir arada jitter click diye şey var biliyorsunuzdur. Onu yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Hop. Abi yanından kaçtı. Hop. Abi. Herif bizi yakarsa kötü olur. Benim gibi yakarsa kötü olur derim. Hop. Hop. Tamam. Sorun değil. 3 kalbimiz gitti. Ama böyle sorun değil. Adam, ben de çakmağı hiç sevmiyorum. Kullanamıyorum çünkü. Hop. Hop. Abi vuramadım. Acaba. Hop. Abi. Her neyse ya. İbne iyi çakmak kullanıyor. Ben de hiç kullanamıyorum. Yani denemedim. Alıştırma da yapmadım. Neden bilmiyorum. Zaten yani en önemli şey çakmaktır yani bu MCSG'de, Survival Games'te. Ama dediğim gibi kullanamıyorum. Hop. Abi. Allah kahretsin, kaç lan. İbnenin teki gelip vurur şimdi. Döverim. Dediğim gibi yani adam öldü ama yani 3 kalbimizi de götürdü yani çakmak. Cidden çok önemli. En önemli şeylerden biri çakmak oyunda. Şimdi F3A yapalım da adam geliyor mu gelmiyor mu? Hop. Şunları ya at abi ya. Tamam, şöyle atalım. Tamam. Deathmatch'e kaldık. Güzel. Hemen şimdi biraz şöyle çakmak yaptık. Aha, çakmamız varmış. Şöyle koyalım. Tamam, güzel. Burada var mı başka? Çakmak da vardı orada. Onu almaya gerek yok ya. Yemek alın. Hop şöyle. Şunu at. Tamam. Bunları da atabiliriz. Güzel. İnşallah kazanırım. Diğer adam gelişmişse. Gerçi en fazla tabii benim kadar olabilir. Diamond kılıç, bir Golden Apple falan olabilir adamın. En fazla. Onun dışında zaten benden farksız olamaz o adam. Aynı oluruz. Diamond kılıç falan. O şekil güzel. Ok da bulduk. Aynen bir tane daha FNS yapak. Şöyle güzel. Şunu koy. Tamam. Sen Golden Carrot yiyelim. Güzel. Bayağı bir FNS yaptık. Başka bir şey tamam yok. Şöyle yapalım. Tamam. 5, 4, 3, 2, 1. Hadi başla. Haydi başla kızım. Abi. Adam direkt ok yollayacak gibi.
Şimdi biz de hemen arkadaşa ok yollayalım. Abi. Şu ok böyle kapışanları da hiç sevmem. Hop. Hop. Hop tamam. Güzel adamı yaktık. Abi güzel lan, bir kalple GG. Konuşalım arkadaşlar. Çünkü yani bilmiyorum, mal gibi hep böyle blok hit basarsınız tabii ki de şey olmaz yani, adama hep vuramazsınız. Orada biraz salaklık yaptım ama yani diamond kılıç olduğum için adamı aldım. Bir kalbimiz kaldı. Demir kılıç veya başka bir kılıç olsaydık zaten ölmüştük. Yine <laughs> video kapandı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ve NMC Games Center kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.